Mutfak Rehberi YouTube kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoşgeldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizler için dışarıda satılanlardan hiçbir farkı olmayan, şerbetini çektikten sonra asla hamurlaşma yapmayan mükemmel bir kadayıf tatlısı tarifim var. Dilerseniz buyurun tarifimizin yapılışına geçelim. Tarifim için uygun bir tencereme 3,5 su bardağı toz şekerimi alıyorum. Toz şekerimin üzerine suyunu ekliyorum. Şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Daha sonra şerbetimi kaynayana kadar yüksek ateşte, kaynadıktan sonra kısık ateşte 18-20 dakika arası kaynatıyorum. Şerbetim hazır olduktan sonra soğuması için başka bir kaba aktarıp dolapta bekletiyorum. Ben de bu arada 600 gram kadar tel kadayıfım vardı. Gördüğünüz gibi onu elimle parçalıyorum. Bu işlem kadayıfınızın hamurlaşmamasını sağlayacaktır. Kadayıfımızı tel tel ayırıyoruz. Elimizle parçalıyoruz. Gerçekten muhteşem lezzette bir tatlı oluyor. Şerbetini çektikten sonra asla hamurlaşma olmuyor. Gevrek, mükemmel bir tatlı tarifimiz. Tüm püf noktalarıyla vermeye özen gösteriyorum arkadaşlar. Püf noktalarına dikkat ederseniz gerçekten başarılı sonuçlar elde edeceğinize inanıyorum. Gördüğünüz gibi parçalara ayırdık elimizle. 200 gram tereyağım vardı ve yarım çay bardağı kadar sıvı yağım vardı. Tereyağımı erittikten sonra sıvı yağ ile beraber biraz önce ayırdığım kadayıflarımın üzerine ekliyorum. Yağın tüm kadayıfları çekmesini sağlıyorum. Elimizle karıştırıyoruz. Yağ eşit miktarda tüm kadayıflara geldi. Şimdi tepsime yarısını kadayıflarımın altına basacağım arkadaşlar. Yine böyle büyük parçalar kalmamasına özen gösterelim. Dağıtırken de elimizle bu şekilde dağıtırsak daha güzel sonuçlar elde edeceğiz. Tepsiyi yağlamamıza gerek yok. Zaten kadayıflarımız yağlı olduğu için herhangi bir yapışma olmayacaktır.
Gördüğünüz gibi bu şekilde elimizle tüm parçaları ayırıyoruz güzel bir şekilde. Yarısını alt katmanına, kalan yarısını da cevizimizi koyduktan sonra üstüne kapatacağız. Kadayıfımızın yarısını tepsimizin altına koyduk. Elimizle, bütün gücümüzle bu şekilde bastırıyorum. Sizler de bu şekilde bastırırsanız daha güzel sonuçlar elde edersiniz. Kadayıfımızın bu püf noktası arkadaşlar, irmik. İrmiğimden gördüğünüz gibi kadayıfımızın her yerine gelecek şekilde gezdiriyorum. İrmiğimi gezdirdikten sonra üzerine iri çekilmiş cevizimden ekliyorum. Siz isterseniz ceviz, fındık, antep fıstığı, dilediğiniz harcı içine koyabilirsiniz. Cevizle her yerine gelmesine özen gösteriyorum. Ceviz yakışıyor kadayıfa. Kadayıfımızı kalan kısmını da cevizi koyduktan sonra üzerine yine aynı şekilde herhangi bir hamurlaşma olmaması için elimizle dağıta dağıta üstünü de kapatıyorum. Burada püf noktası arkadaşlar, bu kadayıfımıza gevrekliğini veren püf noktası üstüne eklediğimiz irmik. Gerçekten çok farklı bir lezzet veriyor. Bu tarifi mutlaka yapmalısınız. Bütün kadayıfımı ekliyorum gördüğünüz gibi. Yine bu aşamada da irmik ekleyeceğim arkadaşlar. Yarım çay bardağı kadar irmik yeterli oluyor. Her tarafına gelmesine özen gösterelim sadece.
Yine bu şekilde ayırarak koyarsanız hamurlaşma olmayacaktır. O da önemli bir detay. Şimdi elimizle bastırıyorum. Her tarafını kapatmasına özen gösterelim. Kadayıfımızın cevizlerimiz açıkta kalmasın. Elimizle bütün gücümüzle bastırıyoruz. Yine bu da bir püf noktasıdır arkadaşlar. Korkmayın, şerbetini çektikten sonra herhangi bir hamurlaşma olmaz. Eklediğimiz o irmikler de ağza gerçekten böyle çok hoş bir lezzet veriyor. Damakta güzel bir aroma bırakıyor. Bütün gücümüzle bastırıyorum. Yine bu aşamada da irmikten her tarafına gelmesine özen göstererek gördüğünüz gibi serpiyorum. Çıtır çıtır çok güzel bir lezzet veriyor irmik. Hazır. Şimdi 175-180 derece fırına gönderiyorum. Evet, tatlımız fırından çıktı. Nar gibi kızardı. Tatlım sıcak. Şerbetim soğuk olacak. Fırından çıkar çıkmaz hemen şerbetimle buluşturuyorum tatlımı. 175-180 derece fanlı fırında üzeri kızarana kadar tatlımız pişti. Gördüğünüz gibi dumanlar çıkıyor. İlk sıcağıyla hemen şerbetimizi ekliyoruz. Şerbetini tam çeken, tam ölçülü bir tariftir. Lezzetinden emin olduğum, güvendiğim tarifleri sizlerle paylaşmaya özen gösteriyorum. Lütfen sizler de beğenilerinizi ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Tatlım şerbetini çekti. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Şimdi hemen servis etmek için dilimlemeye başlıyorum. Şerbetini tam çeken, asla hamurlaşma olmayan, gevrek, muhteşem bir cevizli kadayıf tatlısı tarifim.
Tatlımı dilimledim. Sizler için servis tabağına alıyorum. Gördüğünüz gibi herhangi bir yapışma falan olmuyor. Tepsinizin altını yağlamanıza gerek yok. Kadayıflar zaten yağlı olduğu için. Sunum önerisi arkadaşlar, üstüne kaymak ekliyorum. Onun üzerine antep fıstığı serpiyorum. Siz kendi görsel zevkinize göre istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı ve o güzel yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyor olacağım. Görüşmek üzere.